Şurayı bir sayabilir.
Hafta pizza istemişsiniz değil mi? Kim istedi pizzayı? He? Tamam. Şimdi biz de sizin isteğinizi yerine getirdik. Ama sizler de sizler de hocalarınızın, anne babalarınızın isteklerini yerine getireceksiniz. Derslerinize güzel çalışacaksınız, tamam mı? Beğendiniz mi pizzayı? Evet, şimdi bir dua yapalım.
Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez.